Bir hanım evli iken ikinci bir evlilik yapması helal değildir. Ama kocası vefat ettikten sonra iddetini doldurmak kaydıyla yine iddet içerisinde, içerisindeyken evlenmesi haramdır. Genç hanımların, yani adet hastalığı gören hanımların boşanma durumunda iddetleri üç kere adet hastası olup temizlenmektir. Adet hastalığı görme yaşını doldurup geçenler için boşanma durumunda yine iddet üç aydır. Kocası ölen hanım ister genç olsun, ister adet hastalığından uzaklaşmış olsun, bunların iddetleri dört ay on gündür. Herhangi bir şekilde olursa olsun iddet içerisinde hamile oldukları, çocukları olduğu sabit olursa o zaman bu sınırı geçebilir. Erken de olabilir. Onların iddetlerinin bitmesi doğum yapmasıyla sınırlıdır. Doğum yapınca iddetleri biter. Yani her halükarda hanımlar iddet beklemesi gerekir. Bunun asıl sebebi rahimde çocuk olup olmadığı ortaya çıkmasıdır. Çocuk olup olmadığı ortaya çıktıktan sonra da çocuğun varsa eğer dünyaya gelmesi. Yoksa, yok olduğu belli olursa o zaman az önce saydığımız vakitleri doldurmasıdır. Bu vakitleri doldurduktan sonra hanımlar istedikleri takdirde kendi rızaları ile evlenirler. Bu durumda Kocasının abisi veya kardeşiyle de evlenmesinde dinen bir sakınca yoktur. İki tarafın rızası olursa evlenebilirler. Ama baskı yapmak yoktur, zorlamak yoktur. Burada sorunun ikinci kısmında önce helal olup olmadığını soruyor. Helallik konusunda bir problem yok. Kocası vefat ettikten sonra, iddetini tamamladıktan sonra kocasının abisi veya kardeşiyle evlenmesinde dinen bir sakınca yoktur. Ancak zorlama olmayacaktır. İkinci şıkta böyle bir şeye zorlamanın doğru, ol, doğru olup olmaması açısından da not düşmüş. Zorlanamaz. Ama kendi tarafların kendi iradeleriyle, kendi istekleriyle böyle bir evlilik yapmaları halinde dinen bir engel yoktur. Toplumumuzda bazı bölgelerde, yörelerde bu garip karşılanır. Garip karşılanan bu olaya haram gözüyle bakmak doğru değildir. Ama eğer çevre böyle bir evliliği örfi olarak uygun görmüyorsa o zaman burada dini bir sakınca olmamakla birlikte örfe göre hareket ederek böyle bir evlilikten uzak durmak da mümkündür. Ama biraz önce de ifade ettiğim gibi her iki taraf buna razı ise, hanım da razı, erkek de razı, her iki taraf rızası ile böyle bir evlilik yapmakta dinen hiçbir engel, bir sakınca yoktur.